Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis bir ana yemek tarifiyle geldim. Tüm malzemeleri çiğden doğrayıp hazırlıyoruz ve fırına veriyoruz. İnanılmaz lezzetli, mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Tarifim için iki tane patlıcan, iki tane patates, bir tane kuru soğan, üç dört tane yeşil biber, iki diş sarımsak ve iki tane de domatesim var. üç yüz grama yakında kıyma kullandım. Malzemelerimiz böyle. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle patlıcanlarımızı alacalı olacak şekilde soyalım. Daha sonra bir tuzlu suyun içerisine çok fazla büyük olmayacak şekilde küçük küçük doğrayalım. E, mutlaka önce patlıcanı e, doğrayın. E, diğer sebzeleri doğrayana kadar o da tuzlu suyun içerisinde e, hem beklemiş olur, hem acısı çıkmış olur, hem de kararmamış olur. E, öncelikle ilk patlıcanımı doğramakla başladım. E, bu şekilde, bu büyüklükte doğrayalım. Çok fazla büyük olmasın. İki tane patatesim vardı. E, onları da ince ince dilimleyeceğim. Daha sonra patlıcanın büyüklüğü kadar doğrayacağım. Çok fazla iri iri doğramayın. Ee, küçük olursa daha hızlı pişiyor, yani daha iyi pişiyor. O yüzden e, ne kadar küçük olursa o kadar e, iyi olacaktır. Evet, domateslerimi de yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Kabuklarını soydum e, ve çok fazla büyük olmayacak şekilde onları da doğruyorum. Bir tane kuru soğanım vardı. Kuru soğanımı da yemeklik olacak şekilde doğruyorum. İki diş sarımsağım var. Onları da ince ince kıyıyorum. Sarımsak e, inanılmaz lezzet katıyor. Mutlaka sizler de içine ilave edin. Son olarak üç dört tane sivri biberi de yemeklik olacak şekilde doğrayalım. İsterseniz bir tane de kapya biber de doğrayabilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Tüm sebzelerimizi doğradıktan sonra suda beklemiş olan patlıcanlarımızı güzelce süzdürdüm ve yıkadım. İlk olarak onu en büyük yuvarlak borcamların içine boşalttım. İsterseniz bu boyutta bir tepside kullanabilirsiniz. Ee, öncelikle patlıcanı, daha sonra patatesi ve diğer sebzelerimi aynı şekilde borcama alacağım ve bu borcamda karıştırdıktan sonra e, hemen fırınlayacağım. E, aniden bir misafiriniz geldiğinde de e, bu tarifi yapabilirsiniz. Çok güzel bir misafir yemeği oluyor gerçekten. E, evet, tüm sebzelerimi ekledim. E, şimdi kıymamı ekleyeceğim. Yaklaşık üç yüz grama yakın e, kıyma kullandım ben. İsterseniz kıyma miktarını biraz daha çoğaltabilirsiniz. Çok daha lezzetli oluyor. Şimdi üzerine e, yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Kullandığım çay bardağı ölçüm e, yüz milim.
Ben şimdi üzerine şöyle iki üç yemek kaşığı kadar domates sosum vardı. Onu kullandım. Ev yapımı. İsterseniz şöyle bir yemek kaşığı domates salçası veya biber salçası da ekleyebilirsiniz. Baharat olarak üzerine ben karabiber, pul biber, tuz kullandım. Bunları damak zevkinize göre ayarlayın. Bunların ölçüsünü vermek istemiyorum. Evet, şimdi güzelce elimle harmanlayacağım. Mutlaka elinizle karıştırın. Bütün malzeme birbirine güzel bir şekilde özleşsin. Bu çok önemli. Şöyle iki üç dakika boyunca güzelce karıştırın. Ve sonrasında borcama elinizle böyle bastırarak güzelce yayın. Bu şekilde çok güzel oluyor ve görüntüsü de çok güzel oluyor. Böyle bozulmadan hemen bir kaşıkla veya bir spatula ile alıp hemen servis edebilirsiniz. Şimdi son olarak üzerine ben bir su bardağı su ilave edeceğim. Normal oda sıcaklığında su. Biraz daha sulu olmasını istiyorsanız iki su bardağı da ekleyebilirsiniz. Ben çok fazla böyle sulu olmasını istemiyorum. Böyle katı kıvamlı çok daha lezzetli oluyor. Ama dediğim gibi biraz sulu olmasını istiyorsanız bir buçuk iki su bardağı kadar da su ilave edebilirsiniz. Piştikçe zaten o su içine doğru çekiyor ve çok güzel oluyor. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına yemeğimizi verelim. Yaklaşık kırk beş elli dakika sonra yemeğiniz pişmiş olacaktır. Burada biraz akşama kaldığı için sanki üzeri yanmış gibi görünüyor ama kesinlikle yanmadı arkadaşlar. Çok lezzetli, nefis bir ana yemek oldu. Hemen sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. Böyle yanına bir pilavla, cacıkla ve bir de çorbayla inanılmaz lezzetli bir e, akşam menüsü oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Ee, dediğim gibi çok lezzetli, böyle tam bir misafir yemeği oluyor arkadaşlar. Ee, umarım dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Bana destek olmak isterseniz videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.